Korkma, bir şey yok, korkma. Bir şey yok.
Şanlıurfa'da gece saatlerinde komşu ziyaretinden dönen Fatma K. evlerinin bulunduğu binaya girerken dengesini kaybetti. Düşmemek için demir korkuluklara tutunmaya çalışan Fatma K'nin sol eline demir parmaklık saplandı.
Abi buradan buraya ele alacağız. Yani tamam ben keseyim abi de. Abi kesince açıklamıyor. Yok biz tutacağız demiri. Abi sen abi sen bırak. Kesiyorum. Yavaş yavaş yavaş. Çok ağır. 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 Çok ağır.
Fatma K'nin çığlıklarına koşan aile bireyleri itfaiye ve sağlık ekiplerine haber verdi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri spiral adı verilen makineyle korkuluk demirini kesti. Fatma K eline saplanan demirle birlikte Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürüldü. Elindeki demirden ameliyatla kurtarılan Fatma K'nin sağlık durumunun iyi olduğu belirtildi.